Hepinize merhaba. Bugün sizle beraber Granny oynayacağız. Oyunumuza şimdi geçeceğiz. Geçelim hadi. Ama çok kötü olacak arkadaşlar. Gerçekten. Aga öyle, öyle. Ama hadi izleyek biz devam. Hayır. Devam. Lonlik diyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Oyun başlıyoruz. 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 Ama korkmamam lazım. Öyle bir bağırtıyor ki adam oyun. Oynayan birisiyim. Granny oyununu. Şuradan fırlatayım şunu. Lan lan. Geliyor mu? Arkadaş geldi arkadaşlar. Gelme lan. Kaçın kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaç ya. Abi korkuttu adam. Adam ko- ne yapıyor? Oğlum bekliyor orada beni yakalamak için. Ya Asiyo'yu ne alaka? Bekle ben geliyorum. Şu silahın parçası alttaydı en son, alayım şu silahın parçasını. Almam lazım benim o silahın parçasını. Ya dur ya. Tamam hadi. Gitti mi? Ya olur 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 bu. Bunu şimdi baga gireceğim. Girdireceğim. Buraya geçiyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar.
Nasıl? Bana girmedi mi? Hayır. Ya bana girmedi ya. Arkadaşlar acayip korkuyor. Sonra bekliyorum onu. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Bayıltırlar aga arkadaşlar böyle. Kırma kapıyı. Tamam. Granny şimdi bayılttık arkadaşlar. Bayılttığımıza göre şimdi biraz sonra bir daha bayıltacağım onu. Bayıltıracağım. Sakince gidelim hadi. Ba asla bağırmamıza gerek yok. Biraz bağırtıracak da adamı. Neyse. O, o şeyi versin bana. Bak onu vurmamız için bir şey çıkar belki. Bilmiyorum. Belki de çıkmaz arkadaşlar. Ya yapma bunu ya. Ne yapacaksın? Geliyor mu? Gelme abi. Abi gelme. Ananı. Ananı.
Gir lan şuraya. Gir, gir, gir. Girdi. Girdi. Girdi mi? Girdim bak. Arkadaşlar girecek mi? Hadi. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum bu oyunu. Burada bitiriyorum hatta. Ya sevdiğiniz oyunu. O zaman hepinize görüşürüz.